Gülmüyor yüzün, böyle değildin. Yüzün rengin solmuş, zehir mi içtin? Taşları günahtan yollarımı geçtin. Belki de böyle olmayı sen seçtin. En çok da içimde susturamadığım sesler yoruyor beni. Kimse bilmez gece ne kadar uzun, yastık ne kadar ağır gelir. İçimden bir şeyler kopuyor her sustuğumda. Sen sadece sessizliğimi izliyorsun. Gözyaşlarımdan utanmıyorum artık, çünkü onlar bana ait tek gerçek. Hayat bazen öyle bir an yaşatır ki ne ileri gidebilirsin ne de geri dönebilirsin. Kalbimde yankılanan boşluğu hiçbir söz dolduramıyor artık. Ne zaman iyiyim desem içimde bir şey daha kırılıyor.
Unutmak kolay derler ama hatırlamamak mümkün mü ki? Konuşmak istiyorum ama kelimeler ihanet ediyor duygularıma. Gülümsemeyi unuttum, çünkü her tebessümümden sonra bir acı bıraktılar bana. Kalbimde seninle dolu bir oda var ama sen çoktan anahtarı bırakıp gittin. Öyle susuyorum ki artık sustuğum bile farkında değil kimse. Her gece bir parçam eksiliyor, sabah uyanırken biraz daha az ben kalıyor içimde. Bazen içimde öyle bir boşluk hissediyorum ki ne bir insan ne bir kelime orayı dolduramıyor. En kötüsü de ne biliyor musun? Hiç olmamış gibi davranmam. Ben seni affettim ama kendimi asla affetmedim. O kadar çok kırıldım ki artık içimde cam kalmadı. Hepsi toz oldu. Sana kırıldığım yerden sevgi sızıyor hala, ama sen hiç dönüp bakmadın. Umut ettikçe batıyorum, sevgi sandığım her şeyde bir yalan saklı. Eskiden geçer derdim, şimdi geçmeyenlerin altında eziliyorum. Gidene susmak büyüklük değil artık, sadece sessizliğe mecbur kalış.
İçimi en çok yakan şey hiçbir şey söylemeden çekip gitmen oldu. Eksik olsun benden şan ve şöhret, yanımda sevdiklerim olsun. Yeter. Yeter. Yeter.